Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün Clash Royale'de dünyada üçüncü oldum ve bunu golemle yaptım. Şöyle bir desteğiyle. Bugünkü videoda bu desteği anlatacağım. Anlatabildiğim kadar şöyle son savaşları göstereyim. Herhalde bir son on savaştır aşağı yukarı hepsini yeniyorum. Yani meta fena değil. Golem uzun bir aradan sonra böyle güzel oldu. Şimdi bu desteği um, basitçe anlatmaya çalışacağım. Her şeyden önce zaten adamın elinde um, atak kartı varken e, ne olabilir? Domuz binici olabilir, dev olabilir, kraliyet devi olabilir. Golem kesinlikle atmıyoruz. Bazı insanlar şey diyor, iki x'e kadar golem atmayın ama aslında öyle değil. Aslında dikkat etmeniz gereken asıl şey adamın elinde atak kartı olmaması ve defans yapmak zorunda kalması. Bu adam başlar başlamaz muhafızlar attı. Çok gıcık oldum. Hiç sevmediğim bir hareket. Çünkü bazen eliniz kötü denk geliyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunları şöyle bir savundum. Evet. Evet, iksir olarak gördüğünüz gibi çok öndeyim. Burada bekleyeceğim on iksire kadar. Bir de toplayıcıyı on iksire, mümkünse on iksire kadar bekleyip atın. Çünkü bir anda atak yapabilirler. Mesela ilk başta atsaydım buna hiçbir şey yapamayacaktım. Ona sadece oduncu atacağım. Bir de o oduncu atağa çıkacak. Orada da iksir kaybedecek adam. Buradan kazandığım iksirle adamın elinde atak kartı da yok. Bu sayede golem rahatlıkla atabileceğim. Şu an gördüğünüz gibi arada aşağı yukarı üç iksirlik bir avantaj var. Ve üstüne toplayıcım var ve adam defans yapmak zorunda. Elinde atak kartı yok. Ve üstüne üstlük elektro ejderimin de şeyi açık. Evolution. Ha, evrimi açık, evet. Önce arkadan bir prensle başlıyorum. Elektro ejderi mümkün olduğunca en sona yakın atın ki adamın önce kartları çıksın. Ha, yapacak çok bir şey kalmasın. Şu an adamın elinde alev olmadığını biliyorum. O yüzden hepsini birlikte attım. Eğer ok çıkarsa direkt arkadan minyonları atacağım. Bir bakımdan beyit destesi. Şu an gördüğünüz gibi adamın hiçbir çaresi yok. Sadece bakıyor. O atağı devam ettireceğim çünkü tutamayacağını biliyorum. İksir olarak çok avantajım var. Muhafızlarını kullandı. Prensim kulede çalışıyor. Arkada oduncu. Ve bu maç burada bitti. Yani gördüğünüz gibi e, iksir avantajını iyi kullandım. E, önce elektro ejderin evrimini bekledim. Adamın elinde atak kartı olmamasını bekledim. O yüzden savunmak zorunda kaldı. Savunmak zorunda kaldığı zaman da elektro ejder ve kasırgayla direkt fişini çektim adamın. Şöyle başka maçlara bakalım. Güzel bir maç bulursam. Evet, bu adam Koreli bir adam. Bu adam çok uzun zamandır mezarlık oynuyor ve bence ya, dünyanın en iyi mezarlık oyuncusu olabilir. Ya, bazen görüyorum iki üç tane hesap birden ilk ona sokabiliyor. Yani çok uzun zamandır adam bu seviyelerde kapışıyor. Gerçekten saygı duyduğum bir oyuncu.
Bu arada fırın sıkıntılı bir um, kart benim desteme. Çünkü büyüm yok. Uzaktan vuran bir şeyim yok. Elektro ejderin um, ateş ruhlarını ilk vuramıyor. O yüzden bakıp kalıyor nedense. O yüzden fırınlı maçlar genelde zor geçiyor. Başka ne um, örnek verebilirim? Mesela adamın e, sahada kartı varken mümkün olduğunca toplayıcı atmıyoruz. Çünkü toplayıcı attığımız anda bizi altı iksir geriye atıyor. O sırada hızlı bir atak yapıp bizi alabilir. Burada onu atmaktan başka çarem yok. Çünkü diğer kartları atarsam, evet, burada hemen köprüde tutuyorum. Minyon yetiştirmeye çalışıyorum. Yetişmiyor maalesef. Burada birazcık geç attım. Herhalde internetim kötüydü. Ondan niye geç attım bilmiyorum. Yine güzel tuttuk ama. Evet, iksir olarak avantajım yine var ve üstüne toplayıcım var ve atak kartı yok. Yine golemi atacağım. Defansa yatacak. Um, zehiri ve fırını birazcık sıkıntı bizim elektro ejderi için. Alanı çok geniş ve zehir bayağı yavaşlatıyor. Bu adamı nasıl yenmiştim çok hatırlamıyorum. Şu an X, um, hasar olarak bayağı da gerideyiz. Çok dezavantajımız var. Ve iki iksire yaklaşıyoruz. Şöyle ortadan bir elektro ejder atacağım ona. Evet, hepsini toplayacağım. Arkadan bir tane daha toplayıcı atıyor olmam lazım burada. Yani adamı yora yora yeneceğiz. Tek bir ataklık olay değil. Bu adam çok iyi savunuyor. Evet, yine mezarlık geldi. Tamam. Fırını tutuyorum hemen. Çok iyi. Şu an çok gerideyiz ama rakibin elinde atak kartı yok. Hemen golemle başlıyorum. İki evrimim de açık. Güzel bir atak olacak. Ortaya bir elektro ejder. Diğer tarafa bir oduncu. Böyle rakiplere bazen geçemiyoruz. O yüzden çift taraflı atak da yapmam gerekiyor. Sağdan saldıracağım. Soldakileri de toplayacağım. Evet, onları savunurken bir golem daha atıyor olmam lazım burada. Bir zehir daha harcadı. Evet, şurada, burada aşağı yukarı on iksir öndeyiz. Adam hala savunmaya yatıyor. Hemen bir atak daha kuruyorum. Yani o kadar avantajıma rağmen um, rakip hala çok iyi savunabiliyor. Bu da ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Yine aynı hata yapacağım. Sağdan giriyorum. Ortaya doğru bir minyonlar. Onları toplayacağım.
Golem öfkelendi. Kulede ama bir atak daha yapacağım arkadan. Adamı iyice yoruyoruz artık. Hasarda da yavaş yavaş eşitleniyoruz ve atak yapmasına da izin vermiyoruz. Böyle arkadan bir prens. Yine elektro ejderi ortaya atıp çekeceğim. İyi bir um, elektro ejderi atmak çok önemli. Yine çift taraflı atak yapıyorum. Çok iyi. Hepsini aldık. Atağıma devam ediyorum ve maç burada bitti. Gerçekten rakibin eline sağlık. Çok iyi oynadı. Çok iyi defans yaptı. Ama ben de çok iyi oynadım. Ve maçı kazanmış oldum. Evet, sonraki rakibimiz Ruben. Bu elemanı tanıyanlar tanır. Um, Team Queso'yu taşımıştı tek başına. iki bin yirmi iki olması lazım. Ee, en iyi İspanyol oyunculardan bir tanesi. Ve saygı duyduğum oyunculardan da bir tanesi. Fırının arkadan başlıyorum. Güçlü madenciyle korudu. Hemen şöyle sola bir minyonlar. Muhtemelen sağa doğru çekiyor olması lazım. Evet. Burada iksirimiz eşit. Şöyle hızlıca bir savunma yapıyorum. Çok vurmasın. Toplayıcıyı kullanıyorum arkadan. Bu desteğe karşı um, bir iksirde iyi savunmam lazım. Çünkü onun da savunması çok iyi. Beni rahat rahat geçirmeyecek. Sağdan golem atıyorum. iki iksir avantajım vardı. Üstüne iki iksir de. İksir toplayıcıdan gelecek. Defans yapmaya karar verdi. Arkadan prens atıyorum. Köprüye güçlü madenci atacaktı. Evet, elektro ejderle tutuyorum hemen onu. Elinde zehiri yok. Onu çekeceğim. Birazcık bait mantığı var. Önce golem, oduncu, elektro ejder veya prens bu tür bir şeyle giriyorum. Adam büyüsünü kullandığı zaman arkadan minyonlar atıyorum ve çok bir çaresi kalmıyor. dört iksir avantajını ele geçirince ve adamın şu an elinde hiçbir kart olmadığını biliyorum. O yüzden hata devam ediyorum ve maçı kazanıyorum. Gerçekten çok temiz bir ataktı. Dediğim gibi önce toplayıcıyı kuruyoruz. Um, iksir avantajına geçiyoruz. Adamın elinde atak kartı olmadığı zaman golem atıyoruz. Arkasına oduncu, prens fark etmez. Elektro ejder büyüsünü çıkardığı zaman minyon atıyoruz. Gerekli yerlerde, yerlerde çift taraflı atak. Gerçekten öğrenmesi kolay bir deste. Ve kendinizi geliştirirseniz birazcık daha zaman ayırarak gerçekten iyi seviyelere gelebilirsiniz bu sezon.
Aa, bu maçı niye gösteriyordum? Evet, bu, bu adama çok gıcık olmuştum. Çünkü elim çok kötü ve başlar başlamaz muhafız attı. Burada ana avrat sövüyorum. Şu elime bakın, yapacak hiçbir şeyim yok. Yani toplayıcı atarsam kaybettim. Aa, elimde golem kasırga var. Hiçbir işime yaramıyor. Varili çıkaracağım. Burada elinde çetesi olduğunu bilmiyorum. O yüzden çok kötü yakalıyor beni. Ve emoji atmaya başlıyor. Bu adama gerçekten çok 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 gıcık oldum. Ve dedim ki bu maçı yeneceğim. Evet, o sağ tarafı neredeyse aldı. Birazcık iksir avantajımız var. Adamın binicisi olduğunu hala bilmiyorum. Adam yani saçma sapan bir desteğiyle saçma sapan oynayarak şu an beni bu duruma soktu. E, tamamen şans yani, elimde düzgün bir kart olsa şu an çok daha bir iyi durumda olabilirdim. Toplayıcıyı kuruyorum. Hemen atağa çıkıyor. Öyle oduncuyla tutuyorum onu ve başka hiçbir şey atmıyorum. Çünkü iksir avantajına ihtiyacım var. Birazcık hasar yapıyorlar. İksir olarak şu an bir iksir gerideyim ama toplayıcım hala oyun alanında. Onları sadece prense tutacağım. O prense bir şey atmayacak galiba çünkü atarsa kaybedecek maçı. Evet. Elinde binicisi yok. Golemle başlıyorum, arkadan savunmaya yatıyor. Elektroyu çok iyi kullanmam lazım. Yani bu adama karşı nadir avantajlarımdan bir tanesi. Onu hemen oyun alanından siliyorum. Sola doğru bir elektro atıyor olmam lazım. Evet. Ben atağa devam ettiriyorum oduncuyla. Bu arada sağda minyonlar atıyorum. Niye atıyorum? Çünkü bazen oyuncular böyle az canlı kulelere bir şey atmıyorlar. Bu sayede kuleyi alıp maçı kazanabiliyorum. Ama bu adam ok atıp o kulemi aldı. Burada soldan atağa devam ediyorum. Çok güzel savunuyor ama yine de bayağı bir hasar veriyorum. Ve golemle bir daha başlıyorum. Bu arada eğer kırk saniyeden az varsa, evet, şu onları tutmam gerekiyor. Çekiyorum. Evet, tertemiz savunuyorum. Bu arada işte ne diyordum, kırk saniyeden az varsa golemi en arkadan atmayın. Burada tam kırk saniyede atıyorum. Yine atak yapabilecek yani yeterli bir zaman oluşuyor. Evet, oklarını çıkardı, hemen minyonlarla destek veriyorum. Orada prensim çalışıyor. Hatta devam ediyorum. İksir az. Ortaya bir elektro atacağım sanırım. Evet, burada almam lazım. Hem e, kuleler golemle ilgileniyor hem de adamın iksiri az.
Elektro hala vuruyor. Elindeki bütün defans kartlarını çıkardı. Bir de ok attı. Prensim orada kuleye yetişiyor ve maçı kazanıyorum. Yani gerçekten içimin yağları eridi bu maçta. Çünkü şansa bala <laughs> beni o duruma düşürüp bir de üstüne emoji atması. Ve yenilseydim çok fena, herhalde eksi kırk falan kaybedecektim bu maçtan. Evet, bugün elimden geldiğince golemi anlatmaya çalıştım. Eğer başka sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada dünyada birinciliğe de kasayım mı emin değilim. Şu an iyi gidiyorum. Bütün maçlarımı kazandım. Ve aşağı yukarı elli kupa kalmış.